Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quester. Bugün sizlerle birlikte Apple'ın popüler tablet serisi iPad'in iki farklı modeli iPad dokuzuncu nesil ve iPad onuncu nesil arasındaki farklardan bahsedeceğim. Hangi model sizin için daha uygun, hangi özellikleriyle öne çıkıyor? Gelin bu iki tableti detaylı şekilde karşılaştıralım. Tasarım olarak iPad dokuzuncu nesil klasik bir tasarımla geliyor. Kalın çerçevesi, Touch I D'yi barındıran bir ana ekran düğmesi ve biraz eski bir görünüm sunuyor size. Ama iPad onuncu nesile geldiğimizde tamamen yenilenmiş bir tasarıma sahip. Daha ince çerçeveler, e, köşeden köşeye ekran ve Touch I D'nin güç düğmesine taşındığı bir sistem var. Ayrıca onuncu nesil daha modern bir iPad Air'e benzeyen bir görünüm sunuyor. Ekran olarak her iki modelde on nokta iki inç ve on nokta dokuz inç Retina ekranla geliyor. Ancak iPad onuncu nesil daha büyük ve parlak bir ekran sunarak özellikle video izlerken ve çizim yaparken daha iyi bir deneyim sağlıyor. Performansa gelirsek iPad dokuzuncu nesilde A on üç Bionic çip bulunurken iPad onuncu nesilde A on dört Bionic çipe sahip. A on dört Bionic çip hem G P U hem de G P U açısından yüzde yirmiye varan daha iyi bir performans sunuyor. Günlük işlerinizde bunu çok fark etmeyeceksiniz ama oyun oynarken veya video düzenlerken onuncu nesil ciddi anlamda öne geçiyor. Ee, şimdi arkada P U B G gameplay olduğu için söyleyeyim. Ee, dokuzuncu nesil ilk aldığınızda kırk beş F P S gelecek. Ee, bir hafta sonra falan altmış F P S oluyor. Neden olduğu bilinmiyor. Ya neden olduğu bilinmiyor demeyeyim de ben bilmiyorum açıkçası. Ama onuncu nesilde yani altmış F P S fazla farkı yok. Bağlantı seçeneklerine bakacak olursak iPad onuncu nesilde, e, U S B <clears throat> bağlantı noktası var. Bu da hızlı veri aktarımı sağlıyor. iPad dokuzuncu nesilde ise hala High Light portunu kullanıyor. Ayrıca iPad onuncu nesilde Magic Keyboard, e, desteğiyle geliyor. iPad dokuzuncu nesilde ise sadece Smart Keyboard var. Fiyat olarak gelirsek, e, iPad dokuzuncu nesil giriş seviyesi için, e, biraz daha uygun fiyatlı. iPad onuncu nesil ise daha modern tasarımlı ve güncel özellikleriyle biraz daha pahalı. Burada seçim tamamen sizin ihtiyaçlarınıza ve bütçenize bağlı. Yani bütçeniz ise iPad onuncu nesil kesinlikle öneririm. Sonuç olarak da özetlemek gerekirse iPad dokuzuncu nesil daha uygun fiyatlı bir seçenek sunarken iPad onuncu nesil daha modern bir tasarım, daha iyi bir performans ve gelişmiş bağlantı seçenekleriyle öne çıkıyor. Siz hangi modeli tercih edersiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.